Var mı orada? Var. Oğuz Bey şimdi
Alan
sen o zaman burayı bir koordine et.
İyi bir helvası.
Getirenden ver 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 ver. Ver kovaları Hilal.
Haydi helal, haydi.
Ver ver ya Ruhi ver.
Diğer arkadaşlar alacak.
Allah razı olsun kardeş, senden de gönderenden de.
Burada yapmamız gereken ilk işin Hatay ilinin şebeke kaynaklarının nereler olduğunun öğrenilmesi gerekiyordu. Şehir merkezinde ve civarda elektrik enerjisi olmadığından dolayı pompa istasyonlarında gerekli operasyonları yaparak jeneratörler aracılığıyla pompalar çalıştırılarak Hatay ilimizin ana terfi hattına su basarak besleme deposuna suyu intikal ettirmiş olduk. Bir taraftan da arıtma tesisleri tarafından gelen isale hattının çalıştırılması kısmına girdik. Orada da enerji olmadığı için bypass'tan çalıştırma mecburiyeti doğdu. Ancak bu suyu verince şebekede meydana gelen büyük arızalar vardı. Bu arızalar da ekiplerimiz tarafından giderilerek bugün itibariyle Hatay ilinin depolarına suyu vermiş olduk. Ancak şebekeye suyu veremiyoruz. Sebebi şehirde büyük yıkımın oluşu nedeniyle enkaz çalışma alanlarındaki zeminde meydana getirecek olan gevşeme daha büyük facialara yol açabileceğinden dolayı bu şehrin iç kesimlerine su veremiyoruz. Asıl hedefimiz Hatay ilinin şehir şebekesinin çalıştırılması. Şu anda ekiplerimizle burada yoğun bir şekilde çalışma yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde şehre de suyu vermiş olacağız. Allah böyle faciaları bir daha ülkemize ve milletimize yaşatmasın.
Hatay depreminin 14. saatinde buradaydık. Su kuyularını faaliyete geçirmek için çalışmalarımızı yapıyoruz. Jeneratör yardımıyla suyumuzu çıkarttık Allah'ın izniyle. Kamyonlarla da halkımıza naklini gerçekleştiriyoruz. Hatay için elimizden geleni canla başla yaptık. Elimizden geleni sonuna kadar yaptık.
İnşallah bir faydada bulunabildiysek ne mutlu bize.
Hatay depreminin ardından 14 saat içerisinde Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Hatay'daki depremzede kardeşlerimizin su ihtiyaçlarını karşılamak için elektrik teknisyenleri ve mekanik teknisyenleri iş ortaklığında buradaki derin kuyularımızın ve halkımızın su temini ihtiyaçlarını karşılamaktayız.
Konya Büyükşehir Belediyesi ve KOSKİ adına 88 noktaya su sevkiyatı yapıyoruz. Canla başla çalışıyoruz. Rabbim yardımcılar olsun. Bir dua alabilirsek yeter bize.